Bugün 8 Mart Kadınlar Günü. Tüm emekçi, çalışan, üreten, iyileştiren, onaran kadınların Kadınlar Günü kutlu olsun. Erkekler Günü var mı bilmiyorum ama olaya insan gözüyle bakmak lazım. Cinsiyetlerin çok fazla önemi yok. Yani biz dünyaya kadın geldik, tanrıça havasında yaşayalım değil. Bizler emekçiyiz, hizmet vereniz, onure edeniz, yeni bir yaşam üretebileniz, o yaşamı destekleyebileniz. Her anlamda onarıcıyız. Ama günümüzde birazcık bu suistimal malzemesi olmuş. Kadın erkek eşitliği diyoruz. Erkekler temizlik yapıyor ya da işte kadınlara has ev işlerini yapıyor. Kadınlar da bunu sosyal medyada yayınlıyorlar. En iyi benim kocam, işte en iyi kadın benim babında. Bu yanlış. Erkek elbette ki yardım edecek, elbette ki hayatı paylaşacak. Ama kadının ve erkeğin rolleri hiçbir zaman karışmamalı. Erkek bulaşık yıkayacak evde ya da işte camları silecek. Kadın da bunu görsel olarak kaydedecek ve sosyal hesabında paylaşacak. Üzücü yani. Böyle olmamalı. Biz savaşçı bir milletiz. Tabii ki savaşlar artık öyle kılıç kalkanla, topla, tüfekle kazanılmıyor. Algı oyunlarıyla, stratejilerle, bazen müzikle, bazen işte o televizyon ekranındaki bilinçaltı işleme teknikleriyle kazanılıyor. Bedenler önemli, cinsiyetler önemli ama her bir hücrenin, her bir canlının bu dünyada görevleri var ve o sınırların dışına çok fazla çıkmamak lazım. Bazen görüyorum işte ben bu bedene ait değilim diyor. Mesela ruhum erkek gibi hissediyor, cinsiyet değiştirme ameliyatı oluyor. Ya da diyor ki ben kadın gibi hissediyorum, cinsiyet değiştirme ameliyatı oluyor. Elbette ki tıbbın imkanları bu konuda gelişmiş.
Eğer kişi için en iyisi buysa, sağlıklı olan buysa elbette ki olabilir. Bu insanlar sosyal yaşamda korunmalı, kollanmalı, iş verilmeli, desteklenmeli. Ancak ben şunu görüyorum mesela, kadın cinsiyet değiştiriyor, erkek oluyor. Ama bu bazı kişilerce, kurumlarca, derneklerce suistimal edilebiliyor. Yani böyle küçük küçük senaryolar günlük hayata işliyor. Bu da çirkin. Yani insan bir başka kişinin üzerinde hüküm kurmak için, oyun oynamak için bedenini, ruhunu ve eksik yönlerini kullanmamalı. Bu konuda da yaptırımlar olmalı. Kişi sağlığı için bunları yapmalı. Bir başka kişiyi kandırmak, onun üzerinde yeni projeler uygulamak için değil. Bu bir hak çünkü. Günah. Her şey özünde tek bir hücreden oluşuyor, atomlardan oluşuyor. Biz ne kadar uyanığız, ne kadar işte bilgiliyiz desek de aslında bir hücreden daha akıllı, daha bilge değiliz. Umuyorum ki kadınlarımız doğurmasa bile var olan canlara annelik yapar. Kadınlarımız erkekleri tam bir savaşçı olarak yetiştirir. Gelenek ve göreneklerimize sahip çıkar ve gelecek kuşaklara bunları aktarır. Paylaşmayı, üretmeyi, çalışmayı biz kadınlardan öğrendik. Kavgayı, tartışmayı değil. Kavga ederek para kazanan nesiller istemiyoruz. İnsanları kandırarak, insanların duygularıyla oynayarak belirli bir statüye gelmiş, belirli bir mevki edinmiş insanları istemiyoruz. Bu kadın olsun veya erkek olsun. İyi nesilleri yetiştirmek kadınların elinde. Artık 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde göbek atmayalım. Daha çok okuyalım, uzmanları daha çok dinleyelim ve geleceğimiz konusunda kararlı adımlar atalım.